Bu ne diyelim? Önce bir bu ne diyelim? İmar barışı ile ilgili üzerinden konuşalım istiyoruz. Yani bir barınma problemi var. Diğer tarafta da böyle cennet gibi yerlerde, doğamızın içinde, Muğla'da, İzmir'de ve çevresinde garip bir yapılaşma içinde olanlar var. Şimdi bu fotoğrafa hep birlikte bakalım. Bir çatı var, duvarı yok, kolonu yok ama bir hazırlık da var. Biz de bugün sorduk bu ne acaba diye. Sonra Sözcü gazetesinden de e, anladık. Sözcü gazetesinde Mustafa Sarıipek'in haberi. Al sana çatı, ver bana tapu. Ne yapmaya çalışıyorlar biliyor musunuz? Yani biz enerjimizi nelere nelere yoruyoruz. Böyle bilime, teknolojiye falan yorsak var ya, bizi kimse tutamaz. Ama nelere yoruyoruz? Bakın, böyle uyanıklık görülmedi. İmar barışından yararlanacak binaların uyduyla tespit edildiğini öğrenenler su basmanı üstüne çatıyı koyuyor. Yani yukarıdan çekiliyor ya o fotoğraflar. E burası benim arazim. Görüyorsunuz da çatıyı. Zaten orada bir dam var, bir yapı var. Özür dilerim, beni affeder misiniz imar barışında deniliyor. Dam var da, çatı var da etrafında bir duvar yok. Sonra yapılacak o. İmar barışından bir yararlanılsın. Şimdi otuz bin lira, kırk bin lira neyse böyle bir maliyetle çıkıyorlar. Çatıyı yapıp da sonra da evi yapacaklar. Milyonluk, kaç milyonluk ev olacak o cennet gibi yerde. Zaten ağaçları, ormanları görüyorsunuz. Böylece uydu fotoğrafında söz konusu alanlar evmiş gibi görünüyor. Uyanıklar bu görüntülerle imar affına başvuruyor. Kaçak evmiş gibi gösterdiği yere onay alıyor. Sonra da istediği gibi artık villa mı yapar, ne yapar, istediği gibi yoluna da devam ediyor. Bu ne diye sormuştuk ya, işte ne olduğunu aktarmış olduk. Gelelim bir de icra dairelerine bakalım. Biliyorsunuz yirmi dört milyondan fazla icra dosyası muhtarlıklarda böyle dolaplarda yer kalmadı. Masanın üstü komple dolu, dolaplarda da yer bulunamıyor. Neyse ki Adalet Bakanlığı devreye girdi de bir formül bulmuş.
Haftada bir beş tane tebligat memuru geliyor. Ondan sonra bu böyle bırak, böyle dolup taşıyor. Şu an muhtarlar yaptığı en pahalı iş tebligat.
on sekiz bin liralık borcum var. dört ay önce bir icra geldi. Hani yeni evliyiz zaten. Yapmayın etmeyin, bu şekilde olmaz. Hani biz de yeni evliyiz. Ya bir de alacak eşya yok hani evde, evin içerisinde hani. Bir televizyon var yani, bir bilgisayar var. Pandemi döneminde çekmiştim ben onu. O dönemlerde spor salonları kapandı ve ben işimi yapamadığım için de param olmadığı için e, o krediye başvurdum. Hep gıda aldık yani.
Milli kickboks sporcusu Zehra Aslan yeni evli. Pandemi döneminde spor salonları kapandı, eğitim veremedi, kredi çekti. Sonrasında da artan gıda fiyatlarına yetişemedi. Borcunu ödeyemedi, icralık oldu. İcra dosyalarının sayısı yirmi dört milyonu aşarken Adalet Bakanlığı illere yeni icra daireleri açma kararı aldı.
Ödüyorum yani hala.
Hani hasta olduğum zaman bile çalışmam lazım çünkü kredilerimi onları e, düzenli ödeyebilmek için. Ama işte yetinemiyoruz yani. Hani yetişemiyorsun yani.
İşte görüyorsunuz bu yaklaşık olarak iki aylık, üç aylık bir evrak. Bunu, bunun haricinde daha yukarıda çekmecem dolu. iki bin üç bin tane evrak var. Vatandaşlar e, tabii ödeme güçlüğü içinde oldukları zaman tebligatı alsam ne olur, nasıl ödeyemeyeceğim diyor.
Muhtarlıklar ödenemediği için icralık olan borç tebligatlarıyla dolu. Muhtarlar tebligatlara yetişemiyor. Masanın üstünde çekmecelerde takibe düşenlerin icra tebligatları var.
İhtiyacım vardı. Temel ihtiyaç yani, öyle keyfi bir ihtiyaç yok.
Temel gıdalar temel ihtiyaçlar için çekiliyor artık krediler. Maaşlar yetmiyor, geri ödenemiyor. Son bir yılda icra dairelerindeki dosya sayısı bir buçuk milyon arttı. Adalet Bakanlığı da çareyi yeni icra daireleri açmakta buldu.
Yıllık gelen dosya sayısı yüz bin ve üzeri olan illerde bir veya birden fazla icra daireleri başkanlığı kurulabilir.
Kira, temel gıda, faturalar efendim yani. Bunlar ödemekte güçlük çekiyor sana diyor. Kredi hesabından para çekiyor. Çoğu öyle yani şuraya şu gelen, gelen evrakların.
dört beş tane kredi kartı vardı. İcralıkta olduyduk. Kredi de çektik. Hem kredi kartları hem kredi. Ondan sonra ödeyemedim. Eve icralar geldi boyuna. Oradan buradan borç aldım. Kardeşimden borç aldım. Ona ödeyeceğim yani. Ödedim de onlara var borcumuz, bu borç asgari ücretle ödenmez zaten. bir lira, bir buçuk lira öyle taksite böldürdük. Allah kimseyi düşürmez.
Tayfur Doğru da bir iş anında asgari ücretle çalışıyor. Üç çocuğuna bakabilmek, evin geçimini sağlayabilmek için mecburen kredilere, kredi kartlarına sarıldı. Ödeyemedi. Canını en çok yakansa çocuklarının yanında eve gelen icra memurları oldu. Borcunu ödeyemeyen, o anları yaşayan milyonlarca kişiden sadece biri o.
Benim üç tane çocuğum var. Çoluk çocuğum okula gidiyor. Evin kira, icralık olduğun zaman bir acayip oluyorsun. Moralmen olarak yani e, çöktük yani. Komşularına böyle hani e, mahcup oluyorsun. Avukat geliyor, icradan geliyorlar, kapıyı vuruyor. Borcumuz neden yaptı? İşimiz gücümüz olmadı. Evlat bakıyoruz, çoluk çocuk bakıyoruz, aile geçindiriyoruz. Ondan sonra tabii mahcup oluyorsun yani. Ödeyeceğim borcu. İkide bir arıyorlar mesela. Borcunuz şu kadar. Ödeyin borcu. E yok, nasıl ödeyeceğim?